Merhaba.
Merhabalar.
İyi akşamlar. Nasılsınız Lemi Bey?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Evet, başlayalım. <laughs>
Başlayalım, maraton başlasın.
Evet.
Merve Hanım hemen sormuş. Böyle hızlı hızlı gidiyoruz ki sorular yetişmiyor diye. Patladanak girdik.
Evet, evet.
Ee, otuz üç haftalık hamileymiş, plasentam rahim ağzına yakın yerleşmiş durumda. Bunun doğuma kadarki süreç ve doğum esnasında riskleri nelerdir? Nelere dikkat etmeliyim diye sorar.
Şimdi e, plasentanın doğum kanalına yakın olması e, farklı bir şey. Doğum kanalını tıkaması farklı bir şey. Low lying placenta dediğimiz şey doğum kanalına yakın olması. Bu e, daha az riskli bir durum olmakla beraber doğum esnasında o rahim ağzı açılırken yine plasentanın alt ucu biraz boşta kalabileceği için kanamaya neden olabilir. Çok aşırı kanama yapmaz ama yine de e, dikkatli olmak lazım. Yani e, doğum kanalına yakın plasentada sezaryen kararı verilebilir. Eğer doğum kanalını tamamen tıkamış bir plasenta söz konusuysa önde gelen plasenta, yani plasenta previa, bu zaten mutlak bir sezaryen nedeni teşkil eder.
Ee, Merve Hanım e, on dört haftalık hamileymiş, dişim ağrıyor, işlem yaptırabilir miyim diye sorar.
Her türlü işlem yapılabilir. Artık yani diş hekimleri bazen bizden yazı istiyorlardı eskiden. Artık öğrendiler. E, lokal anestezi olarak kullanılabilecek olan bazı ilaçlar var. Onları kullanıyorlar. Antibiyotik olarak verebilecekleri antibiyotikler var. Onları veriyorlar. Ama gene de yazı isterse doktoru yazı verebilir. Özellikle onuncu haftadan sonra daha rahatız. Tabii estetik diş müdahaleleri hariç. Onlar ertelenmesi lazım.
Esra Hanım'ın bir sorusu var Kağan Bey. yirmi iki haftalık hamileyim. Kalpte parlaklık ve arteriyel lusoria ve diğer her şey normal, riski nedir diye sorar.
Kalpte parlaklık, ekojen intrakardiyak odak, E I F, ekojen intrakardiyak fokus diye geçiyor. Eğer tek taraflıysa ve de genelde sol tarafta oluyor bu. yüzde bir ila üç anne adayının ultrasonunda gözüküyor. Ultrasonografide, detaylı ultrasonografide daha sonradan kayboluyor. Bu aslında bir yapısal bir anomali değil. Sadece orada ki e, kalbin boşluğu içindeki bağlardan bir tanesinin daha parlak gözükmesi. Bu tek başına varsa yine de tabii ki kalbin içini detaylı bir şekilde o dört odacığı ve damar çıkışlarını gözden geçiriyoruz. Onlarda bir sorun yok ise eğer ve diğer organlarda da herhangi bir sorun yoksa bununla ilgili ekstra bir işlem yapmıyoruz. Kendi kendine kayboluyor çünkü.
Gebelikte ishal normal mi diye sormuş bir izleyicimiz.
Beslenmeyle, yani gebeliğin kendisine bağlı ishal olmaz tabii ki. Beslenmeyle ilgili özellikle çok süt içiyorsa, ondan sonra daha farklı bir beslenme biçimi uyguladıysa o sıralarda ona bağlı ishal olabilir. Kural olarak yirmi dört saati geçen ishallerde mutlaka bir inceleme yapmak lazım. yirmi dört saati geçen ishallerde.
on beş artı dört haftalık hamileyim. Bebeğim on yedi artı dört haftalık görünüyor ve yüz altmış dört gram, bu bir sorun mudur diye sorar.
Yani şimdi şöyle e, yanlış hesaplanmış olabilir. Son adet tarihi yanlış hatırlıyor olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Burada ilk ultrasona bakmak lazım. İlk yapılan ultrasonografi mesela yedi haftalıkta yapılıp da bebek dokuz haftalık çıkmışsa bu kesinlikle bebeğin aslında dokuz haftalık olduğunu gösterir. Onun dışında yani klasik olarak işte mesela yirmi beşinci haftadan sonra olan iriliklerde gebelik şekeri olabilir diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz falan filan ama bunlar yirminci hafta altında özellikle geçerli değil. Burada yanlış hesaplanmış bir gebelik haftası söz konusu olma ihtimali daha yüksek gibi. Yani her halükarda ama bir sorun değil.
Önceki canlı yayınlarımızda buna benzer soruları cevaplamıştık ama e, bir izleyicimiz tekrar sorar. on altı haftalık hamileyim, ikili test normal ama detaylı ultrasona gerek var mı diye. E,
Yani şimdi ikili test farklı bir şey, dörtlü test farklı bir şey, detaylı ultrasonografi farklı bir şey. Özetleyecek olursak eğer ikili testte bebekte kromozom bozukluğu riski değerlendiriyoruz. O rakamlarda mesela bir bölü bir rakam çıkıyor, bir bölü beş yüz çıkıyor diyelim. Bu bebekte Down sendromu olma riskinin bir bölü beş yüz, yani beş yüzde bir olasılık olduğunu gösteriyor. Mesela bu düşük bir olasılık. bir bölü beş bin çıkabilir. bir bölü yüz seksen, bir bölü iki yüz gibi rakamlar çıkarsa o zaman e, daha farklı bir inceleme yapmak gerekebiliyor. İkili testte yine bebeğin e, tepeden tırnağa bir ön incelemesi yapılıyor. on bir ile on dördüncü haftalar arasında ne kadar yapılabilirse o kadar. Dörtlü test yine e, benzer bir şekilde Down sendromu riskini belirlemek için yapılıyor. Detaylı ultrason ise Down sendromundan farklı bir şekilde tepeden tırnağa beyin dokusu, yüz, omurga, kollar, bacaklar, ondan sonra kalbin odacıkları, e, batın içindeki, karın içindeki organlar, idrar torbası, plasenta, göbek kordonu, amniyon sıvısı gibi renkli Dopplerle bebeğe giden damarların, e, akımların değerlendirilmesi, rahim ağzı kalınlığı ölçümü gibi ikili testin ve dörtlü testin hiçbir zaman veremeyeceği bilgiler veriyor. Yani o tamamen apayrı bir şey.
bir izleyicimiz yirmi yedi haftalık hamile, epilepsi hastalığı var. Normal doğum yapabilir miyim diye sorar.
Yani nörolog izin verdiyse, atakları çok fazla olmadıysa hamilelik öncesinde, hamilelikte de hiç atak geçirmediyse, ilaç kontrolü iyi bir şekilde ayarlanmışsa normal doğum yapmasında genel olarak bir sakınca yok ama tabii nöroloji uzmanı ne derse ona uyulması lazım.
E, Fadime Hanım'ın bir sorusu var. İyi akşamlar. Ben otuz sekizinci, otuz sekizinci haftada ölü doğum yaptım. Trombosit düşüklüğüm var ve şimdi üç haftalık gebeyim. E, çok korkuyorum demiş. Ne söylemek istersiniz?
Trombosit düşüklüğü mü var demiş.
Evet, trombosit düşüklüğü var.
Şimdi trombosit düşüklüğü hamileliğin ortalarından sonra ortaya çıktığı zaman bu hamileliğe bağlı bir trombosit düşüklüğü olarak kabul ediyoruz. Ve incelemeye inceleme yapıyoruz ama genelde e, hamileliğin kendisine bağlı olup da başka bir e, altından ciddi bir sorun çıkmıyor. Ama hamilelik öncesinde ve de hamileliğin ilk aylarında trombositi düşükse eğer bunun altta yatan başka bir kan hastalığına bağlı olma ihtimali olduğu için hematoloji uzmanı tarafından değerlendirilmesi lazım ve gereken tedaviler yapılması lazım. Yani bunu hamileliğe bağlı bir trombosit düşüklüğü olarak değerlendirmek yanlış olur.
Bir izleyicimiz Arda Mutuz, tanıyor musunuz? Merhaba Kaan amca demiş.
Tanıyorum tabii. Ha? Merhaba, ne haber Arda? Selam Arda'cığım.
Ee, Bahriye Hanım'ın bir sorusu <laughs> Bahriye Hanım'ın bir sorusu var.
Sana selamlar.
Merhaba hocam, bir tane amniyotik bant olduğu için e, bugün öğrendim. E, bugün ikili testte et, test oldum, çok korkuyorum demiş. Amniyotik bant.
Şimdi bu, ha, şimdi bu amniyotik bant demek, rahim içini üç boyutlu bir şey yapı olarak düşünelim. Bebek onun içinde. E, bunu bir e, oda gibi düşünelim. Şimdi odanın içinde bebek büyümeye devam ediyor. Fakat odanın bir tarafından diğer tarafına böyle ipler gerile diye düşünün. Yani bir ip oradan buraya doğru gerilmiş, oradan bir ip buraya doğru gerilmiş. Buna amniyotik bant adı veriliyor. Bant, bildiğimiz bant. Yani bebeğin rahim içindeki o üç boyutlu boşlukta gelişimini engelleme ihtimali olan bir yapılar bütünü diyelim. Tek amniyotik bant genelde sorun yaratmıyor. Ama amniyotik bantlar eğer kalınsa, bebeğin önemli bir e, alanını eğer kısıtlıyorsa, diyelim ki tam böyle buradan buraya kadar bir amniyotik bant geldiği zaman direkt olarak yarı yarıya alanı kısıtlamış oluyor. Şimdi onun verdiği bir yapı, e, yapısal olarak bir kısıtlama farklı bir şey. Ufacık böyle tepeden diğer e, kenara bir amniyotik bantın e, verdiği şey, e, yapısal kısıtlama, alan kısıtlaması farklı. O yüzden de amniyotik bant değerlendirilirken kaç tane olduğu, kalın mı olduğu, bebeğin kollarına, bacaklarına, boynuna dolanıp dolanmadığı falan filan bunları iyi değerlendirmek lazım. Gerçek amniyotik bant sendromu çok çok az görülüyor. Amniyotik bant zannedilen şeylerin yüzde doksanından fazlası rahim içi yapışıklık olarak çıkıyor. Bunlar da zaten çok basit şeyler. Yani çok ince, ipliksi şeyler. Bebek onları bazen eliyle veya vücuduyla bile yırtıp atabiliyor. Yani gerçek amniyotik bant ve gerçek amniyotik bant sendromu oldukça ender görülen şeyler.
Ee, Fatoş Hanım, hocam on iki haftalık iken bana yüzde seksen erkek dediler. Daha sonra on üçüncü haftada kız deyip tekrar erkek dediler. <laughs> Kafam çok karıştı diyor.
Ya şimdi bunları artık böyle bir yerde bağlamak lazım. on beşinci haftadan önce cinsiyete inanmamak lazım.
Evet.
Yani kesinlikle söylerim diyen hekimler tabii ki var ve e, çıkıyor ama on beşinci haftadan önce çok yanılmalar oluyor. Kaldı ki işte ben bunu e, sorulardan görüyorum. yirminci haftada, yirmi beşinci haftada bile yanılmalar olabiliyor. Bu tür hayal kırıklıklarından kaçınmanın en iyi yolu on beşinci haftadan önce cinsiyeti hiç sormamak. Çünkü soruyorsunuz, soruyorsunuz, soruyorsunuz. Birincisinde cevap vermiyor doktor, ikincisinde cevap vermiyor. Kendini zorlanmış hissediyor cevap vermeye. Orada benzettiği şeyi söyleyiveriyor. Yani bu doktorun elinde de olan bir şey. Zorlamamak lazım doktoru. Ee, o yüzden de yani bu cinsiyet konusunu bu şekilde çok da fazla büyütmemek lazım. Yani cinsiyet dediğimiz şey nedir ki Allah aşkına ya? Yani sonuçta kız da erkek de fark eder mi? Yani ne yazmışsa bize o oluyor yani sonuçta cinsiyet olarak.
Yani.
O, onu bir şey yapamayız ki. on beşinci haftaya kadar biraz sabırlı olmak lazım. Kendi kendilerine teoriler üretiyorlar işte. Bebeğin ultrasonografide genital bölgesi böyle şey gidiyorsa, paralel gidiyorsa bebeğe kızdır, yukarıya doğru çıkıyorsa erkektir falan. Bunlar da çıkmıyor çoğu zaman. Yani on beşinci haftadan önce cinsiyeti hiç sormamak lazım. Yani hayal kırıklığına uğruyor insan. Tabii ki doğal olarak hepimiz insanız. Cinsiyetini öğrenmek istiyoruz. Bize söylenince, hatta yani hep anlatırım ben bunu videolarda da. İyice zorlayınca diyorum ki yüzde elli kız diyorum mesela. Seviniyorlar. yüzde elli kız dediğim için niye acaba yüzde elli erkek demedi? Demek ki kız. Ya halbuki zaten olasılık ultrasona bakmaya gerek yok ki. Ya yüzde elli erkek ya da yüzde elli kız. Ben espri olsun diye yüzde elli diyorum mesela. Onu bile şey yapıyorlar, ciddiye alıyorlar. Çünkü insanlarda hemen böyle cinsiyeti kafalarında şekillendikleri şeyle uyumluysa eğer hemen kabullenme eğilimindedirler. Yani mesela erkek bekliyorsa ve erkek derse yüzde doksan, o onun artık kafasında yüzde yüzdür. Ama eğer e, öyle beklemiyorsa, ha bak doktor yanılmış olabilir, gene yüzde on da ihtimal var diyorlar. O yüzden cinsiyet konusunu bu şekilde çok da fazla büyütmemek lazım. Sağlığı daha önemli söylemeye de gerek yok zaten. Sağlığı tabii ki daha önemli.
Ee, gelen sorulardan gördüğüm kadarıyla e, anne adayları bebeğin boynuna kordon dolanmasından dolayı bir endişe şey yapıyorlar. E, kısaca e, bu kordon olayını bir aydınlatabilir misiniz Kaan Bey?
Göbek kordonu göbeğinden çıkıyor bebeğin, plasentaya bağlanıyor. Arada e, bebeğin ürettiği e, metabolizma ürünlerini götürüyor anneye. Anneden e, gıda maddelerini alıyor ve oksijen alıyor. Yani bebeği besleyen plasentanın aracı organı göbek kordonu. Ve göbek kordonu aslında içinde üç tane damar var.
Ve etrafında kalın bir Wharton jeli dediğimiz bir jel var. Hani böyle jelibon ayıcıklar vardır ya. Tamamen ona benzer bir sertlikte. Yani bu neden böyle peki? Neden böyle yaratılmış bu? O içindeki iki tane, üç tane damarı üzerine baskı olsa bile içindeki kan akımı azalmasın veya azalamasın diye, nispeten az azalsın diye öyle bir yapısı var. Wharton jeli tabakası var. O yüzden de kordonun basıya uğrama ihtimali son derece az. Özellikle de amniyon sıvısı normalse son derece az. Ultrasonografide boynuna bir kere dolanmış veya iki dolanmış kordon görebiliyoruz bazen. Ama eskiden söylediğimiz gibi söylemiyoruz. Çünkü anne adayında kaygı yaratıyor bütün hamilelik boyunca. Doğumda, normal doğumda olsun, sezaryende olsun o kadar sık rastlıyoruz ki bir kere boynuna dolanmış, iki kere boynuna dolanmış fakat bebek gayet sağlıklı doğuyor. Yani boynuna dolanması bebeği işte boynuna ip geçirilmiş bir boğma etkisi yaratmıyor. Kordon dolanması çok sık görülen bir şey, selim tabiatlı bir şey. Hatta kordonda düğümler bile görüyoruz bazen. Bebek düğüm atıyor. Özellikle gebeliğin ilk haftalarında henüz daha yeri serbestken öyle bir mesela bir manevra yapıyor ki o bir loop oluşturuyor göbek kordonunda. İçinden geçiyor, hop düğüm. Onda bile sonuna kadar geliyor. Yani kordon dolanması olayını çok da fazla büyütmemek lazım. Ama halk arasında yanlış bilinen bir şey var. Kordon dolanmasıyla plasentanın erken ayrılması karıştırılıyor. Öyle bir şey değil. Kordon dolanması o boynuna dolanması ve selim tabiatlı bir şey çoğunlukla. Ve ayrıca N S T dediğimiz incelemede de doğum esnasında bulgu verir eğer ciddi bir dolanmaysa. Yani bebeğe her zaman e, kurtarma şansı olur.
E, yirmi, yirmi yedi haftalık hamile bir izleyicimiz var. Bugün doktora gitmiş. Tek doz te- şeker yüklemesi yapılmış. Sonucunda değeri yüz altmış dört çıkmış. Siz yani nasıl yorumlanır bu diyor. yüz altmış dört çıkmış.
Yüksek. yüz kırkın üzerinde olursa şeker yükleme yapmak lazım. Aç karnına gitmesi lazım. Bir açlık kan şekeri birinci saat, ikinci saat, üçüncü saat yüz gram şekerli su içtikten sonra o değerlere bakarak gebelik şekeri var mı yok mu diye ona göre karar vermek lazım. yüz altmış dört çok yüksek bir rakam olmadığı için altından şeker hastalığı çıkacak diye bir kaide yok. O yüz gramlık şeker yükleme de tamamen normal gelebilir. Ki gelir çoğunlukla.
Annelerin en çok e, kendilerini kötü hissettikleri şeylerden biri de bebeklerinin hareketleri. Cansu Hanım da yirmi yedi haftalık e, hamile, bebeğimin hareketi azaldı. E, önceden çok hareketliydi. Bu normal mi diye sorar.
Bu çok tipik bir şey. Üçüncü trimesterden itibaren, yani yirmi yedinci haftadan itibaren artık bebeklerin beyin kıvrımları da gelişmeye başladığı için kendine özgü kişilik özellikleri de gelişmeye başlıyor. Her insan aynı hareketlilik düzeyine sahip değildir. Mesela bazılarımız çok el hareketi yaparız. Bazı, sürekli olarak hareket ederiz falan. Bazılarımız da Durduğumuz yerde dururuz. Değil mi? Yani o işte şeyler, hareketlilik, kişisel özellikler yirmi yedinci haftadan sonra belirginleşmeye başlıyor.
Hı.
Demek ki daha sakin bir bebek olacak. Büyük olasılıkla yüzde doksan dokuz açıklaması bu. Ama yine de bebek hareketleri azalınca bir doktor değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Acaba amniyon sıvısında bir azalma mı var diye, ama çoğunlukla öyle bir şey çıkmıyor.
Ee, Songül Hanım on sekiz haftalık hamileymiş. Taş var ve çok ağrım var, ne yapmalıyım diyor. Ee,
Bol bol su içecek. İdrar yolu enfeksiyonu var mı yok mu onu araştıracak ve üroloji uzmanının da önerilerine uyacak tabii ki. Taş eğer böbrek kanalını tıkamışsa belki o böbrek kanalının açılması gerekebilir. Ama esas tedavisi antibiyotik, eğer gerekirse antibiyo, şey, antibiyogram idrar kültüründe üreme varsa, artı bir de bol miktarda su. Bir de klasik bir öneri vardır. O taşı mekanik olarak yerinden oynatmak için hopla zıpla falan deriz ama o hamileliğe çok uygun bir şey değil tabii ki.
ben bu arada sırayı kaçırdım. <laughs> O kadar çok soru geliyor ki. Ee, Koraspirinin ne zamana kadar kullanılması gerek diye sorar.
Ben de
Der.
Yani Coraspin dediğimiz o düşük dozlu bebe aspirini genelde doğuma yakın bir zamanda bırakıyoruz. Onu doktoruyla konuşması lazım. Örnek olarak bir gün önce veya iki gün önce bırakıyoruz.
Ee, kırk birinci haftasında bir santim açılmam var. İlk gebeliğim normal doğum olur mu? Teşekkürler diye soruyor.
Tabii ki olur. Bir santimetre açılma olmuş. Demek ki açılma başlamış demektir. Takip edilecek. Düzenli sancıları başlayınca büyük ihtimalle bir süre sonra nişanı gelir. Ondan sonra e, doğum sancıları başlayınca doğurur inşallah.
İnşallah. Ee, on sekiz haftalık gebe bir hamilemiz var. İndra, idrar enfeksiyonu var. Bir türlü geçmiyor. Ne yapması lazım?
İdrar kültürü ve antibiyogram. İdrar kültürü demek içinde hangi bakterinin ürediği ve miktarı. Antibiyogram da hangi antibiyotiğe duyarlı olduğu. Çünkü artık günümüzde antibiyotikler leblebi gibi kullanıldığı için duya, e, direnç sorunu var. Yani e, bakteriler artık iplemiyor klasik antibiyotikleri. Hangi bakteriye dirençli olduğunu, hangi bakteriye duyarlı olduğunu belirledikten sonra e, usulüne uygun antibiyotik kullanıldığı zaman çoğunlukla geçer. Eğer geçmezse o zaman altında acaba taş mı var, başka bir şey mi var? Mesanede bir taş da olabilir sonuçta. Onun araştırması lazım.
Evet.
E, yirmi dört artı ikizlere sahibim. E, kuyruk sokumu ağrısı normal. Tabii ki yani çatı kemikleri genişliyor. Ona bağlı kuyruk sokumu ağrısı tamamen normal.
Ee, yok yok ben <laughs> okuyorum.
Donmadınız değil mi? Heh, tamam iyi. Tamam. Tamam.
Soruları bulmaya çalışıyorum da.
Tamam.
İki çocuk annesiyim.
Sessiz kalınca birden dedim dondum acaba?
<laughs> Ee, bir izleyicimiz iki çocuk annesiyim. İkisi de normal doğum oldu. Sancısı var ama sonrasında hiç yeni doğum yapmamış gibi ayağa kalktım daha hastanedeyken, korkulacak bir şey yok demiş.
Hı, yok. Korkulacak bir şey yok.
Soruyu anlamadık ama <laughs> geçmiş olsun, ne güzel.
Hı, korkulacak bir şey yok.
Ee, on iki artı bir gebeyim. üç haftadır kahverengi lekelenme var. Ultrasonda kanama alanı yoktu. Günün belli saatlerinde bir gelip bir gidiyor, e, gelmiyor, riski var mı diye sorar.
Şimdi kanama ile ilgili kriter kanamanın olması veya olmaması değil. Önemli olan bebeğin sağlıklı görünmesi ultrasonografide. O yüzden belli aralıklara bakıldığı zaman plasenta aşağıdaysa tabii ona bağlı olabilir kanama, bir kanama alanı olabilir, ona bağlı olabilir, düşük riskine bağlı olabilir. Kriter kanamanın devam etmesi veya etmemesi değil. Hiç durmasa bile kanama bebek canlı olmaya devam ediyor çoğunlukla. Yani burada kabul edilmesi gereken kriter doktorun belli aralıklarla çağırdığı zaman kalbin atıyor olması ve büyümeye devam etmesi. Başka hiçbir kriter yok. Yani benim kanamam devam ediyor, moralim bozuk falan filan deme yerine belli aralıklarla ultrason kontrolü.
Ee, otuz altı artı bir haftalık hamileyim. Ee, otuz art-, otuz yedi artı ikide sezaryen günü belirlendi bir doktor tarafından ama kendi doktorum otuz dokuzuncu haftaya kadar, e, bir sorun olmadığı müddetçe, e, devam etmesini istemiş herhalde. Soruyla yarım.
Tıbbi bir endikasyon olmadığı sürece anne ile ilgili veya bebekle ilgili otuz sekiz artı sıfırdan itibaren yapmak lazım sezaryen. Yani otuz sekiz artı sıfır ile otuz dokuz artı işte iki, üç falan filan gibi. O yüzden otuz sekizden itibaren yapılması daha uygun.
E, pazartesi günü sezaryen doğumu olan bir anne adayımız var. Doğum sonrası bağırsak hareketleri için doktordan ilaç talep edebilir miyim? Daha erken çıkmak.
Tabii ki zaten evet. Daha erken taburcu olmak için mi diyor?
Evet evet. Siz, siz öner-
Tabii tabii. Yani şu sıralarda bu neydi? Bir şey söylüyordunuz.
e, daha erken çıkmak için hastaneden siz bunu önerir misiniz diyor.
Tabii tabii. Şimdi şöyle, koronavirüs nedeniyle biz bir şey daha öğrendik aslında. Anne aday anneleri daha erken taburcu edebiliyoruz artık. Hiçbir şey de olmuyor. Yani eskiden iki gün bekliyorduk ki bu işte zamanla kazanılan tecrübelere bağlı. Mesela ben doksanlı yıllarda Çapa'da ihtisas yaparken daha yeni yeni e, sezaryenler beşinci günden üçüncü güne taburcu edilmeye başlanmıştı. Yani benden bir sene önce beş gün sonra taburcu ediliyordu. Ben benim zamanımda üç gün oldu. Sonradan iki güne düştü. Normal doğumlar bir hafta yatıyordu. Düşünsene. Şimdi normal doğumları on iki ila yirmi dört saat boyunca tutuyoruz, gönderiyoruz. Sezaryenleri de iki gün sonra gönderiyoruz. Burada kriter şu. Sezaryen sonrası Allah korusun işte o kanama riskinin yüksek olduğu on iki saat atlatıldıktan sonra o bir kere on iki saat atlatılmalı sezaryen sonrasında. Geriye ne kalıyor?
Batın ameliyatı olduğu için, karın ameliyatı olduğu için bağırsaklarda e, hareket zaafı olabiliyor. Ona bağlı bağırsaklarda gaz birike, birikebiliyor. Bunun da kriteri şu: anne adayı gaz çıkarmaya başlamışsa ve büyük tuvaletine çıkmışsa artık bağırsaklar da çalışıyor demektir. Güvenli bir şekilde taburcu edilebilir. Bu da yaklaşık olarak en erken yirmi dört saate, ortalama olarak ise otuz altı saate tekabül ediyor. Zaten doktor erken taburcu etmeyi düşünüyorsa eğer, ki korona günlerinde erken taburcu ediyoruz. Bunu öğrendik işte. Yani bir buçuk günde de taburcu edilebildiğini öğrendik güvenli bir şekilde. O zaman e, zaten bağırsak hareketleri başlamadan hiçbir doktor taburcu etmez. İdrarını yapmadan, bağırsak hareketleri başlamadan taburcu etmez. O yüzden o ilacı kendisi istemese bile doktor verecektir zaten.
E, otuz haftalık bir hamilemiz var. En son bir ay önce amniyon sıvısı fazla ve bebek iki hafta önde gittiği söylendi. Bu durum ne sonuçlar doğurur bebek ve benim için diye sorar.
Eğer gebelik şekeri yok ise, yapılmamışsa mutlaka yapılması lazım. Beraberinde bebeğin herhangi bir e, yutma sorunu yoksa, yani midesi o amniyon sıvısı e, yemek borusundan mideye geçiyorsa, ki bu ultrasonografide mide cebi dediğimiz yapının net olarak görülmesiyle anlaşılır. O zaman genelde bunlarda bir sorun çıkmıyor. Tabii aşırı amniyon sıvısından bahsetmiyoruz. Hafif yükselmiş bir amniyon sıvısından bahsediyoruz. Bebeğin iri olması da genel olarak bebeğin iri olacağına işaret edebilir. Yani şimdi dört bin doğacak olan bir bebek genelde işaretlerini bu dönemlerde vermeye başlıyor. dört bin gram doğacak olan bir bebek. Yani özellikle gebelik şekerinin ve o mide cebi dediğimiz olayın araştırılması lazım.
Büşra Hanım'ın bir sorusu var. yirmi altı haftalık hamileyim. Ne zaman doktora gitmeliyim der.
Yani eğer uzun bir süre gitmediği, yani yakında gittiyse eğer, şöyle yirmi üçüncü haftada gittiğini varsayalım. otuza kadar bekleyebilir. Herhangi bir sakıncası yok. Eğer günlük tansiyon, günlük değil de yani e, haftada bir tansiyonunu ölçmek kaydıyla ve kanama olmadığı sürece, ağrı olmadığı sürece, işte su gelmesi gibi bir belirti olmadığı sürece evinde güvenli bir şekilde bekleyebilir. Herhangi bir sakıncası yok. Ama dört hafta, beş haftayı geçmişse en azından bir görünmesi lazım.
Ee,
Ya artık koronavirüs e, ciddi anlamda azaldı, onu söyleyeyim. Yani biz bu e, canlı yayınları seninle ilk yapmaya başladığımızda daha farklı konuşuyorduk. E, daha farklı söylüyordum ben ama şu anda bayağı azaldı.
evet.
Yani gerçekten azaldı. Plato dönemine girdik diyoruz ya işte. Hatta yakında da inişe geçeceğiz ama yine de önlemlere devam tabii ki. Bu arada ne ortaya çıktı? Baştan beri bir teorimiz vardı. Hamilelere daha az bulaşıyor. Bebeği emzirmede bir sakınca yok. Bebeğe geçmiyor. Ne sütten geçiyor ne de anne karnından geçiyor. İstisnaları olmakla beraber özellikle anne karnından geçişte bir tane istisna var sadece dünya üzerinde. Onun dışında şunu öğreniyoruz ki artık koronavirüsle ilgili olarak bu hamileleri pas geçiyor genelde.
Tabii ki duyuyoruz vakalar. Her türlü e, şeyleri duyuyoruz. E, vakaları duyuyoruz ama bunlar azınlıkta. Tamam, yani artık e, onu da anlamaya başladık koronavirüs tanıdıkça. Ama önlemlere tabii ki devam.